Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Geometri kampının on ikinci günündeyiz ve bugün seninle birlikte işte o yardımcı elemanlarımız var diye açıortayın biraz daha üstüne gideceğiz. Sen aslında açıortayı burada ilk defa görmüyorsun. Daha öncesinde de bir yerlerde gördün. E ve açıortay gördüğünde aslında bir soruda bir sürü şey olabilir. Yani o kadar fazla seçeneğimiz var ki. İşte bunun yanındaki destekleyici güç bizim için önemli. Yani o açıortay ne ile aslında destekleniyorsa yol haritası da ona göre belirleniyor. Şimdi bizim buradaki açıortaylarımıza başlamadan önce hemen daha öncesinde sen neler gördün bir onlarla başlayalım. Bir, üçgende açılara başladığım anda ne anlatmıştım? Lastik açı. Yani iki tane açıortayı çekiştire çekiştire işte lastiği çekiyor gibi yapıyorsak orada bir lastik açı oluyordu ve lastik açı tepeyle bağlantılıydı. Hemen bir bildiklerimizi hatırlayalım. Bir, açıortay gördüğünde karşında bu olabilir. Elinde iki tane açıortay varsa hemen aklına lastik açı gelsin. Şöyle üç tane bir üçgenimi çizeyim. Bir lastik açı olabilir dedim. Bir açıortay, iki açıortay. Mesela iki tane iç olduğunda işte burada tepe açım farzı misal A açısı olsun. Lastik açım açıortayları çekerek getirdiğim bu açıydı ve lastik açı neye eşitti? İşte iki içte doksan artı tepenin yarısına veya iki iç değil bir iç bir dış olabilirdi. Hemen birini içten çizdim, bir diğerini ise dıştan çizdim. Pıt pıt açıortay, pıt pıt açıortay dedim. Bu sefer yine tepem neresi oldu? Burası oldu. A diyelim. Lastik açı açıortaylarla lastiği çektiğin yerde. Oraya odaklan. İşte burası lastik açı dedim. Bu ise direkt olarak tepenin yarısına eşitti. İki iç yaptım. Bir iç bir dış yaptım. Geriye kaldı iki dış. Hemen yine iki tane dışla şöyle çekersem lastiğimi. Bu sefer buradaki açım benim lastik açım olacak. Bu yine tepe açım oldu. Bu sefer lastik açı doksan eksi tepenin yarısına eşit olacak. Yani iki tane açı ortay varsa orada ne varmış? Lastik açı varmış. Bunu daha önce gördün. İki, ya ki de sen açı ortay gördün değil mi? Eğer senin açı ortayın yüksekliği kenar ortay ikiz kenardaysa burada da açıortay var ama o açıortayı destekleyen ikinci bir kuvvet var orada. Farz-ı misal açıortayın eğer yükseklik geliyorsa veya açıortayın eğer şöyle kenar ortay getiriyorsa ve açıortayın eğer ikiz kenar bir üçgendeyse işte ya kideki açıortay var ve yanında onu destekleyen bir tane harf varsa hemen eksik olanları yazıyordum. Bunu da daha önce görmüştüm. Açıortay yükseklik, o zaman geriye ne kaldı? Kenar ortay ikizkenar. Eksikleri tamamla. Açıortayın var, kenar ortay geldi. O zaman yükseklik ve ikizkenar yaz. Burada ikizkenarda açıortay varsa yükseklik ve kenar ortayın kaldı. Hemen bunları da yazman gerekir. Bunu da daha öncesinde görmüştün. üç diyorum, bunu da daha öncesinde anlattım sana. Bir üçgende dikten gelen dik varken bak dikten gelen diki çizdi. Yetmedi bir yerden de açıortay çizdiyse işte bu açıortay dikten gelen dikle besleniyorsa burada ise gizli ikizkenar vardı. Açıortayın doksan tarafına ayırdığı şu iki uzunluk kesinlikle ve kesinlikle birbirine eşit oluyordu. dört diyelim. Bir soruda hemen onu da yazacağım şimdi. Dediğim gibi bunlar daha önce öğrendiğin şeyler.
Bir soruda paralellik ve açıortay varsa işte bu ikisinin olduğu yerde gizli ikizkenar üçgen var. Hemen bunu Z'den taşı ve oradaki gizli ikizkenarını gör. Hemen şöyle bir paralellik çizdim. Yetmedi, bir de açıortayımı çizdim. İşte bu ikisinin olduğu yerde Z'den taşıdığım anda bak tık tık gizli ikizkenar vardır. Bunu görmeden sakın yoluna devam etme. Ne oldu? Bak bunu da açıortayı paralellik besledi. Burada açıortayı dikten gelen dik besledi. Burada açıortayı yükseklik veya kenar ortaylar besledi. Burada bir açıortayı ikinci bir açıortay besledi. Yani yanındaki veri senin ne yapacağını sana söylüyor. Şimdi bunları daha öncesinde gördük. Hemen bu dördün hepsi bir arada olursa kafamızdaki o şifrelemeyi daha net görürüz. Lütfen burada ben dört taneyi yazdım. Şimdi siliyorum. Diğerlerini sen buna ilave et. Şimdi geldim beşinciye. Bir tane açıortay gördüğünde açıortayının kolları vardır. Şöyle bir çizeceğim. Buna da hemen beşinci diyelim. Açıortayım varsa ve bunun üzerinden bir tane nokta aldığında şunları açıortayın kolları gibi düşün. Açıortayın kollarından birine dik indirdiyse yemeden içmeden sağ kola dik varsa hemen sen de sol kola dik indir ve sağda sana verilen tüm bilgileri al gülüm ver gülüm. Oradaki bütün bilgileri diğer tarafa geçir. Mesela buraya A dediyse A, bu parçaya B dediyse muhakkak buraya B yaz. Neden böyle olur peki? Bakar mısın bu açılarda birbirine eşit olmak zorunda kalır. Hipotenüsler aynı olduğu için üstteki ve alttaki üçgenler birbirine eşit olmak zorunda kalır. O yüzden noktaların karşısı aynı. O yüzden çizgilerin karşısı da aynı olmak zorunda kalır. İşte sebebi bu. Bu beşinci. Ne yapıyormuşuz? Açıortay üzerinden alınan bir noktadan bir kola dik varsa hiç durmadan diğer kola dik indirip bu diklerin birbirine eşit olduğunu söylüyormuşuz. Geçtim hemen birinci kılavuz soruma. Burada ne var elimde? Açıortay var. Açıortayın kollarından birine dik gelmiş mi? Evet. O zaman açıortay işte kollardan birine çizilen dikle beslenmişse hiç durmam, hiç soruma bakmam. Ben de diğer kola dik indiririm. Aldım dördü verdim. Aldım yediyi verdim buraya. E pardon, şurada bir dik üçgen oluştu ki üç dört beş üçgenini gördüm. E o zaman ikisinin toplamı bana aradığım x uzunluğunu da şak diye vermiş oldu. Geçtim ikinci soruya. Bir yüzü yeşil, diğer yüzü turuncu renkte kağıdımız var. İşte buradaki öncelikle uzunluk değeri bize ne vermiş? A B'ye gelip x dersem öncelikle A C değerim neymiş? X artı sekize eşitmiş dedim. Şimdi ne yapıyoruz bunu? A D boyunca katladığımızda B, B üssü noktasına geliyor. Katlı resim gördün, katladı. Açacağım hemen bunu. Öncelikle şöyle bir açtığım zaman aldım buradaki doksanı buraya verdim, bu bir. iki bu altı idi, buraya verdim. Burası x idi, buraya bu x'i verdim. Ha pardon, soru buraya x demiş, ben oraya x dedim. Olmadı. Hemen şunu bir değiştiriyorum, ben A yaptım. İşte buradaki sorunun kullandığı herhangi bir harfi benim kullanmak gibi bir lüksüm söz konusu değil. E buranın tamamı A artı sekiz ise buraya kaldı sekiz. A sana altı sekizden burası da oldu on birime eşit. Zaten biz tık tık bak burası katlandığı anda zaten iki açı üst üste geldiği için açıortay oluşturur. Dolayısıyla açıortayda sol kola dik varsa sağ kola dik indirip aynı resmi gördüğün gibi elde etmiş oluruz. Yani bu durumda da aradığım x uzunluğu şak diye gelir. Şimdi hadi bakalım benim senin için seçtiğim sorulara geçelim. Kalan sorular sende olacak. Öncelikle Soruya baktım. Bu soruda açıortay var. Açıortayı destekleyen ne var dediğimde ben burada iki şey aslında gizlendiğini görüyorum. Bir, şu an öğrendiğin açıortayın kollarından sağ kola dik indirmiş mi? Evet, bunu görüyor musun? Heh. E, o zaman ne yaparsın sen de? Sol kola dik indirirsin. Al gülüm ver gülüm yaparsın şu an öğrendiğin. Yani destekleyen ne ise onun üstüne gidiyorum. Bak nasıl soru geliyor. Sağ indirdiğim altı ise bu altı. Bu parça ile bu parça eşit oldu dokuz dedim. Buraya x eksi dokuz kaldı dedim. Şimdi bak dikten gelen dikin var ve Öklit. Hemen altının karesi otuz altı. Bak hiponun parçaları mevcut. dokuz çarpı x eksi dokuz dersem burası dört olmalı ki buradan x'in on üç olduğunu şak diye bulurum. Şimdi bunu siliyorum. Neden? Çünkü ben burada açıortaya odaklandığımda bunun ikinci bir destekleyeni daha var bana göre. Ne? Bak açıortay buraya ne gelmiş? Yükseklik. Buna da odaklanabilirdik. İlla tek bir yöntem olmak zorunda değil ki. O zaman diyeceğim ki açıortay yükseklikle desteklendiyse ya ki geldi aklıma yahu kenarortay ve ikizkenar lazım. Pardon da ikizkenar lazım da üçgen yok ki ikizkenar olsun. Öncelikle şunu bir üçgene tamamlarım. Şimdi derim ki madem öyle bu bir kenarortay oldu ve bu bir ikizkenar üçgen getirdi. O zaman x'e burası x olacak. Al sana x eksi dokuz. Şimdi yine dikten gelen dikini kullanırsan gördüğün gibi şak diye soruyu yine aynı şekilde elde etmiş olursun. Yani onu destekleyen şeyin ne olduğu önemli. Bir sorunun tek bir yöntemi yok. Nereden baktığına bağlı. Gelelim bir diğer sorumuza. kırk beşim var, otuz derecem var. E burada bir açıortay var mı? Var. Elimde bir şey var mı? Yok. E ne yapsak bu sefer? Şimdi soru bana buradaki x uzunluğunu soruyor ya. E ben ne biliyorum? otuz derecede, altmış derecede bunlar ne ile güzel, ne ile manalı? E doksan, otuz, altmış, doksan ya da kırk beş, kırk beş, doksan olduğu zaman. Yoksa çok işe yaramaz. E madem öyle dedim, şuradaki otuz dereceyi kullanmaya çalışacağım. doksanı nereden indireyim? Buradan indirsen, pardon, veriyi mahvettik. Yani mındar oldu. Oradaki açıortayın olması hiçbir işe yaramadı. O açıortayı bölmüş oldun. Aynı zamanda otuz derece on ile birlikte verilmiş. E onu da kullanamamış olduk. Dolayısıyla verileri en efektif şekilde kullanmaya çalışacaksam, otuzda diklik içerisinde elde edeceksem bu uçtan değil bu uçtan dikimi indiririm ki işte buradaki verilenleri güzel bir şekilde kullanayım. Bak şimdi doksanın karşısı on oldu. otuzun karşısı oldu beş. E pardon, açıortay üzerine bir nokta almış. Sağa dik indirmiş. Ben de hemen sola dik indiririm. Ve buranın da beş birim olduğunu söylerim. Aa, şahane olmadı mı? Şimdi de elinde kırk beş kırk beş doksan üçgeni oldu ki kırk beşin karşısı beş ise doksanın karşısı bunun kök iki katı olmalı. Yani beş kök iki ile al sana cevap da C şıkkında gelsin. O zaman günün ilk dersini bitirmiş olduk ama daha işimiz bitmedi açıortayla. Biraz daha işimiz var. Şu an daha önce öğrendiklerimiz dört tane. Üstüne bir tane kattık. Daha devamı gelecek. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kal.